Ben alamaz değil mi? Sen de hiçbir şey almıyor.
Yok ne ya?
Yemin ederim çok seviyorum bu oyunu.
<laughs> Tamam, sessizlik lütfen.
Abi sessizlik oluştu burada. Niye?
Işıklar hala açık.
Ya İsmail abi sen bu işlere derdini ben anlamıyorum vallahi ya.
Abi patlıyor patlıyor, video patlıyor. Toplu sipariş dedim, var dedin, gel dedim.
İsmail abi toplu sipariş var dedim, gel koş dedim. Bir tane hayırsever bir abimiz Kur'an kursuna.
He, geldim ben de. Kaç tane?
kırk tane İsmail abi. Sen ne var paşam? Canımın içi. Toplamda üç tane mi? Nasıl bir daha söyle? Tamam canım. iki, dört, altı, sekiz, on. Niye ben uyarmadım burada yok?
Neyi?
Ekmek.
Oyan zar.
O ya zar. Ne zarı? Okey zarı mı?
Allah.
Bu yaşlı iki tane görelim.
Kaç dakika hazır olur ortalama?
kırk tane döner kaç dakikada hazır olur İsmail abi?
on dakika.
Yani ortalama.
Benden kaçmaz. Abarttın ha.
Yok valla. Ben severim abi böyle şeyleri. Ver gitsin. Yeter ki bana hayırla gel abi. Piyasa genelinde ne var İsmail abi?
Ne var abi?
Ne?
Durgunluk var abi.
Durgunluk var mı?
Çok büyük durgunluk.
Olsun ya. Bir şey olmaz. Arasında böyle şeylerin olması lazım.
Kalan sağlar bizimdir artık.
Hoppa. Yemedin yanında yat ya.
Abi yemeyeceksen niye yanında yatıyorsun kurbanım?
Hop. Biri, biri ketçaplı. Ketçap mayonezli İsmail abi. Mayonez alabilir miyim Ömer Usta'da mayonez dediğimiz şeye? Bu yakışıklının Gökhan.
Allah.
Belim ağrıyor ya.
Ağrır. Öyle artistlik yaparsan ağrır.
Vallahi.
beş dakika oldu, daha iki tane döner yaptık ya.
Ne var abi? Nasıl ama patlı patlı mı?
Çok hızlı oldu bu ya.
İsmail abi. Yardım da etmiyor ya. Geç kaldı.
Ben yardım edersem video kim çekecek? Hadi ya Allah.
Şaka yaptım şaka.
Hadi.
Oruçlu değillermiş. Hadi gel hadi.